Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Deniz balık avlarından sonra evde de balık besliyorum. Lepistes yavrusunu yer mi? Nasıl doğurur? Canlı canlı izleyelim. 4 yavru yaptı. Bir tanesini yedi. Şu ızgaralardan aşağıya geçmedi balık. Şurada kaldı. Anne de onu bayağı streste şu anda. İki tane daha çıkardı. Balığı yaklaşık 3 gün önce yavrulu almıştım. Aldığımdan beri hep bu şekilde kenarlara vuruyor. Belki akvaryuma salsam daha çabuk doğuracak ama yavru kaybı da vermek istemiyorum. Evet, bir tane daha doğdu. O yavruluğun altına geçmedi. Bir an önce geçerse iyi olacak. Evet, geliyor bir tane daha geldi. Evet, bir tane daha geldi. Boş, ana yedi. <laughs> Vallahi yedi. Hamile balık nasıl olur? Bakın. Erkek koşturuyor sürekli. Balığımız da hamile. Yavruluktakinin doğumu bitince bunu alacağım. Balığın şu arka kısmı, kuyruğunun hemen altı kararıyor, böyle siyahlaşıyor. Bu balığımı yavruluğa aldığımda bayağı bir siyahtı. Hani diğer balıklara göre epeyce bir siyahtı. Yavruluğa alalı yaklaşık 3 gün oldu. 3. gün bugün. Doğum başladı. Karnı bu şekilde şiş, yani bu haldeyken hamile olduğunu anlayabiliriz.
Kesin emin olmak için yavruları fileye aktaracağım. Anneyi 1-2 saat daha yavrulukta tutacağım. Doğurmazsa